Merhaba arkadaşlar. Biliyorsunuz Lojistik Sohbetleri adlı bir podcast yayını başlattım. Ve bu podcast yayınlarını desteklemek için aynı zamanda anlattığım konu anlatım videolarını destekleyebilmek için kaynak olarak kullandığım, bazen okuduğum ve üniversite ve lise öğrencilerine önerdiğim bazı kitaplardan bahsedeceğim bir seri de başlatmak istedim. Ve ilk kitabım da Güncel Lojistik kitabı. Şimdi ben bir kitap almak istediğim zaman genelde yaygın olan kitapçılara gidiyorum. Bunlar D&R olabilir. Bursa'da BKM var. BKM kitaba gittiğim oluyor. Ve 4-5 defa gidip geliyorum, gidip geliyorum kitabı inceleyebilmek için. Çünkü internette bunu bulabileceğim herhangi bir kaynak yok. İnternet sitelerinde, kitap satışı yapan sitelerinde bunları bulabilmek için ön şu bazı sayfalarda, bazı sitelerde mesela kitabın sadece şu ilk 20 sayfalık kısmı gösterilebiliyor. Geri kalan kısmında bir şey göremiyorum. Tabii ki zaten görünmemesi de çok normal. O yüzden bir videoyla bunu desteklemek istedim. Siz de herhangi bir kitap alacağınız zaman eğer ben onun videosunu yapmışsam buradan izleyebileceksiniz. Aslında öyle bir kolaylık sağlamak için de bunu yaptım. Hemen kitabın içeriğine bakalım. Bu kitapta sizi ne karşılayacak? Aslında 14 tane bölümden oluşuyor. Kitap normalde daha önce yayınlanmış. Sanırım 1970'lerde. Şu anda bendeki baskısı 2016 Ocak ayındaki baskısı. Pandeminin öncesinde yapılmış olmasının da burada önemi var. Çünkü pandemi lojistikle alakalı çok şeyi değiştirdi diyebiliriz. Bu pandemi öncesinde hazırlanmış bir kitap. İçindekiler bölümünde neler var? Şu ana kısma bir gelelim. Lojistiğe genel bakış, lojistik ve bilgi teknolojileri, stratejik ve finansal lojistik, lojistikte örgütsel ve yönetimsel konular, tedarik zinciri yönetimi kavramı, satın alma, talep yönetimi, sipariş yönetimi ve müşteri hizmetleri, envanter yönetimi 14 bölümden oluşuyor demiştim. Tesis yer seçimi, depo yönetimi, ambalajlama ve malzeme elleçleme, ulaştırma, ulaştırma yönetimi ve uluslararası lojistik adlı 14 tane bölümden oluşuyor. Buranın devamında da hangi ünitenin aslında hangi alt başlıklardan oluştuğunu görebiliyorsunuz. Böyle de bir bölüm yapmışlar. Devam edelim hemen birinci bölüme. Ön sözler var. Ön sözlerden sonra da birinci kısımda lojistik konusuna genel bakış ünitesine giriş yapılıyor. Kitabın şöyle bir güzelliği var. Aslında ders kitabı olarak da kullanılabilir. Anahtar terimlerle başlıyor. Bilmeniz gereken ve hatta bu üniteyi bitirdikten sonra öğrenmiş olacağınız bazı kavramları, anahtar terimleri gösteriyor. Onun altında da öğrenme hedefleri var. Aslında biz buna kazanımlar diyoruz. Kitabı tabii ki ben de kitaba başladım. Daha önceden incelemiştim dediğim gibi bilgilerimi tekrar etmek için ve kendimi biraz daha geliştirebilmek ve farklı fikirleri görebilmek için kitabı satın aldım. Kitabın bölümlerinin sonunda da şöyle bir şey var. Bence buralar çok güzel. Bir özet bölümü var.
Buradaki bütün anlatılanlara özet geçiyor. Hemen ardından da tartışma ve tekrar soruları var ki burada 20 tane soru görebiliyorsunuz. Bunlar hem arkadaşlarınızla tartışabileceğiniz veya araştırabileceğiniz veya kendi kendinize düşünüp tartabileceğiniz bazı sorulardan oluşuyor. Hemen onun altında da bu ünite ile alakalı olarak önerilen kaynaklar bölümü var. Bunlar da İngilizce tezlerden oluşuyor. Tezlerin İngilizce olması tabii ki sizi yanıltmasın. Artık ChatGPT'ye bile bir tezi attığınızda size çevrilmiş bir şekilde, Türkçe'ye çevrilmiş bir şekilde özetleyebiliyor bile. Devamında da bir örnek olayla mesela konuyu desteklemişler. Lojistikte biliyorsunuz örnek olaylarda çok önemli. Kitap demiştim ki 1970'lerde basılmıştı ve genişletilmişti. O yüzden burada da bazı ekleri görebiliyorsunuz. Daha sonrasında ikinci üniteyle birlikte devam ediyor. İçindekiler kısmını söylemiştim zaten. Kitabın içinde tabii ki burada gördüğünüz gibi tablolar var. Bakalım görselli bir kısım bulabilecek miyim hemen. Çok fazla görsel yok ama bazı yerlerde bu şekilde haritalar veya görseller var. Bence biraz daha görsellerle desteklenebilirdi. Tabii ki biraz akademik bir çalışma gibi gözüküyor. Aslında akademik çalışmaların kitaplaştırılmış hali de diyebiliriz bunun için. Bakın yine bir bölüm bitmiş ve örnek olay, tekrar soruları, önerilen kaynaklar şeklinde devam ediyor. Yani kitap aslında bizi şunu demek istiyor. Sen sadece bununla yetinme, ben sana biraz kaynak da önereceğim. O kaynaklarla birlikte devam et diyor. Çünkü lojistikte de başka alanlarda olduğu gibi öğrenmenin bir sınırı yok. Kitabın arka kısmı bu şekilde. İsterseniz şu kısmı biraz daha kameraya yakınlaştırayım. Bunu durdurup okuyabilirsiniz. Fiyatını şu anda bilmiyorum. Biliyorsunuz Türkiye'de fiyatlar çok hızlı bir şekilde değişebiliyor. Ama bence lisede lojistik okuyanlar, 2 yıllık veya 4 yıllık bölümlerde lojistik okuyanlar, hatta işletme okuyanlar veya lojistik sektöründe çalışmaya karar verenlerin bu tarz kitapları, öncelikle de bu kitabı okuması gerekiyor. Bunu önerebilirim. Daha sonra başka kitaplarla alakalı da videolar yapmayı planlıyorum. Böyle kısa kısa işte 5 dakikalık, 6 dakikalık. Kitapların derinlemesine, incelemesini yapmak istemiyorum aslında. Çünkü bunları kanalda video olarak zaten işleyeceğiz. Mesela satın alma. Şunu söylemeyi unuttum. Bunu da söylememde fayda var. Burada görmüş olduğunuz konular aslında liselerde veya üniversitelerde ayrı ayrı dersler olarak da görünebiliyor. Mesela burada satın alma dersi var. Lojistik satın alma diye bir ders liselerde okuyanlar hatırlayacaktır veya o dersi alacaklardır. Envanter yönetimi var, depo yönetimi var. Yine depo yönetimi ayrı bir ders şeklinde Haftada 4 saat olacak şekilde liselerde okutuluyor. Ulaştırma yönetimi, ulaştırmayla alakalı yine dersler oluyor hatırladığım kadarıyla. Dediğim gibi hatta özellikle mesela tedarik zinciri yönetimi kavramıyla alakalı bir ünitesi de var. Sadece bununla yetinmemek gerekiyor dediğim gibi. Ama bu kitabı okuyacak olan üniversite ve lise öğrencilerinin arkadaşlarından veya rakiplerinden de diyebiliriz. Aslında arkadaşlarınız da sizin birer rakibiniz sayılabilir. Onlardan bir adım öne taşıyacaktır diye düşünüyorum. Bu videolara devam edeceğim. Sonraki videolarda görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın.